Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında Faydalı Bilgiler serimizin yeni bir videosuyla bulunmaktayım. Bu videoda aslında yine oyunun önemli kilit taşlarından birisi olan e, Rölik rehberinden bahsedeceğim. Size öncelikle en basitinden en ileri kısmına kadar Rölik'in ne olduğunu, nasıl kullanılacağını ve hangi noktalarda kullanmamız gerektiğini, hangi karakterlere Rölik kasmamız gerektiğini bahsedeceğim bu videoda. O zaman lafı fazla uzatmayalım ve konumuza hemen giriş yapalım. Söylediğim gibi önce temelden başlayacağım, en düşükten. Rölik nedir, ne işe yarar ve daha sonrasında Rölik'i nasıl yapabiliriz, hangi karakterlere yapmalıyız gibi daha da böyle ilerleyen seviyelerde devam edeceğiz. O zaman hem önümüzdeki videonun belki de konusu olacak, e, ana konusu olacak karakterlerinden birisi olan Dash Rendar'la anlatmaya başlayabilirim Rölik'i. Öncelikle arkadaşlar, Star Wars Galaxy of Heroes'ta karakterlerin on üç donanım seviyesi vardır. Yani siz bir karakteri açtığınızda onu üzerine ekipmanlar takarak on üçüncü donanım seviyesine kadar geliştirebilirsiniz. on üçte sizden herhangi bir şekilde artık ekipman istememeye başlayacak. Ama on üçe kadar gördüğünüz üzere ekipmanları isteyecek. Herhangi bir karakteri on üçe ulaştırmadan Rölik'i açamazsınız arkadaşlar. Örneğin burada mesela Revan'dan gösterebilirim. Bakın gördüğünüz üzere Rölik kısmı burada, e, görülür ve der ki bize Rölik güçlendirici için aşama gereksinimi donanım kademesi on üç. Bu henüz, e, on iki olduğu için <clears throat> pardon arkadaşlar. Biz şu anda onu yükseltemiyoruz Rölik seviyesine. Fakat Dash Rendar bütün ekipmanları hazır olan bir karakter olduğu için şu anda on üçe çıkabilir demek. O zaman gözlerinizin önünde Dash Rendar'ı on üçe basıyorum ve kendisi artık on üçüncü donanım seviyesine çıkmış olacak. Tabii şu anda neden dondu hakkında hiçbir fikrim yok. Star Wars'un klasik crashlarından birisini yedik herhalde. Evet, bir daha bir yeniden deneyelim. Evet, şimdi de oldu. <laughs> Neyse. Ee, biz kendisini şu anda on üçüncü donanım seviyesine çıkarttık. Ve gördüğünüz üzere burada yazan özellikleri aldı. Bayağı da iyi bir özellik alıyor. Ve bakın gördüğünüz üzere Rölik kısmı aktif oldu. Şimdi Rölik nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. on üçüncü donanım seviyesine ulaştıktan sonra karakterleri artık biz normal ekipmanlarla artık yüksel-, yükseltemiyoruz. Buradan sonrası Rölik'e kalıyor. Şimdi şuraya girdiğimiz zaman görüyorsunuz ki şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Burada biz bunu sonraki seviyeye atlattığımızda, sonraki Rölik seviyesine atlattığımızda bakın ustalık puanı artıyor, sağlığı artıyor, kritik hasarı artıyor, fiziksel hasarı artıyor burada gördüğünüz üzere zırhı, kritik darbe şansı vesaire ve özel hasarı artıyor.
Bu Dash Rendar için bu şekilde fakat. Yani her karakterin röliği yükseltildiğinde aynı statları, aynı özellikleri yükseltmenizi sağlamıyor. Bunu nasıl gösteririz? Hemen diğer rölik açtığımız karakterlere geçeceğim. Örneğin Vader'dan göstereceğim bunu. Bakın, Vader'da da aslında Dash Rendar'a benzer şeyler var. Ama bakın burada isabet var, zırh nüfuzu var. Bakın bunlar Dash Rendar'da yoktu. Hemen başka bir karaktere geçelim. Palpatine mesela. Bakın Palpatine'de kritik kaçınma, kritik kaçınma. Yani gördüğünüz gibi daha böyle karakterin ihtiyacı olan şeyleri biz Rölik'te yükseltmiş oluyoruz aslında. Oyun bize bu şekilde bir alan vermiş. Mesela Mara Jade'den gösterelim. Bakın burada daha böyle hasar odaklı, kritik hasar, kritik darbe şansı. Çünkü neden? Mara Jade hani güçlü bir saldırgan karakteri. Darth Talon'a bakalım mesela. Aynı şekilde o da bakın kritik darbe şansı, kritik hasar vesaire. Yani biz kendimiz seçemiyoruz nelerin yükseleceğini. Oyun bize demiş ki bunları yükseltebilirsin, bunlar var. Şimdi biz on üç yaptık ve artık rölik geliştirebiliyoruz. Şimdi burada dediğim gibi biz bu karakteri yükselttiğimizde rölik seviyesini buradaki statları burada gösterildiği gibi yükselecek. Peki biz bunu nasıl yükselteceğiz? Şimdi arkadaşlar siz herhangi bir karakter on üçüncü donanım seviyesine getirdiğinizde oyun size Scavenger adlı bir N P C'yi, bir orada eşya alabileceğiniz bir kısmı açıyor. Türkçesi de galiba hurdacı, hurdacı olması lazım. Şöyle bakalım. Bakın aynen buradan direkt girebiliyorsunuz. Şimdi bizden öncelikle ne istiyor ona bakalım. Bizden kırk tane karbonit devre levhası istiyor. Buradan direkt bul diyebilirsiniz. Burada ye-, yeni yenilenmiş akın sisteminden gelen tokenlerle alabiliyorsunuz tabii ama bunlarla çok önermem çünkü çok fazla istiyor ve çok az veriyor. Bunun çok daha kolay bir yolu var. Şimdi öncelikle hurdacıya girdik biz. Hurdacıda arkadaşlar bazı önemli noktalar var. Böyle küçük kilit ama sizi çok öne götürecek noktalar var. Şimdi öncelikle burada bunu her zaman değer olarak sıralamayı unutmayın. Bu size en çok değeri verecek ekipmanları sıralayacaktır bu şekilde. Burada örneğin girdiğim zaman M K üç BlasterTech silah modülü her bir tane verdiğimde üç puan arttıracak burayı ve otuz beş puan ulaştığımda bir tane burada gördüğünüz gibi karbonit devre levhası verecek bize ve bize bundan kırk tane lazım. Buradan sayısını arttırabilirsiniz daha kolay vermek için. Bakın şu şekilde. Peki her ekipmanı bu şekilde verebilir miyiz? Hayır. Şimdi öncelikle hangi ekipmanı vermemiz gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Ve bir karakterin toplamda ne kadar ekipmana ihtiyacı olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Peki bunları nasıl öğreneceğiz? Aslında çok kolay. Şimdi arkadaşlar Swgoh G G'ye giriyoruz. Bu Swgoh G G'yi ben bir önceki videoda önermiştim diye hatırlıyorum videolarımdan birisinde. Galiba modül rehberinde olması lazım. Şimdi örneğin biz neyi geliştirecektik? Dash Rendar'ı değil mi? Buraya Dash Rendar yazıyorum.
Burada sol kısımdan Gear Levels'larını zaten görebiliyorsunuz. Yani karakterin hangi donanımları istediğini buradan görebiliyoruz zaten. Onu geçtim. Bizim işimiz şu anda Relic'le. Relic tier list'e giriyoruz. Bakın. Burada Dash Rendar'ın Relic dokuz olabilmesi için, bu arada bir karakter en fazla dokuzuncu Relic'e kadar güçlendirilebiliyor. Yani bir karakter en fazla Relic dokuz oluyor. Burada size toplam materyal sayısını gösteriyor. Yani Dash Rendar dokuz olana kadar sizden burada yazılan bütün materyalleri isteyecek. Ama bizim işimiz şu anlık dokuzda değil. Çünkü dokuz çok zor. Daha fazla şeyler istiyor. Örneğin mesela biz birinci seviyeye baktık. Orada gösterdiği gibi bakın kırk tane karbonit, e, materyalinden istiyor. İkinci tier'ında bakın. Burada Bronzium Wiring gelmiş. Fragmented Signal Data gelmiş. Üçüncü seviyeye bakıyoruz. Bakın burada Incomplete Signal Data gelmiş. Ayrıca yirmi tane de Chromium Transistör gelmiş. Bakın. Relic beşe bakıyoruz. Aynılar ama e, pardon, Relic dörde bakıyoruz. İşte sayılar artmış. İşte Relic beşe bakıyoruz. Flawed Signal Data gelmiş. Yani burada farklı farklı şeyler var. Hatta Relic altıya baktığımızda bakın burada Electrium Conductor falan gelmiş. Yani bayağı şey gelmiş. Şimdi buradan karakterin aslında kaç tane materyal istediğini görebiliyoruz. Ama daha da önemli bir site var. Şimdi biz videoda ne dedik? Benim materyallerim var. Evet. Ama ben hangi materyali harcayacağım? Onu nereden bileceğim? Çok kolay. Şimdi şöyle bir e, doküman var arkadaşlar. Ben hem bu sitenin yine açıklama kısmına linkini koyacağım. Hem de bu dokümanın e, linkini koyacağım açıklama kısmına. Şimdi örneğin ben tekrar oyuna geri dönmek istiyorum size gösterebilmek adına. Şöyle oyun ekranını alayım size. Şimdi oyuna geldim. Biz ne alacaktık? Karbonit devre levhası değil mi arkadaşlar? Şimdi burada benim en çok malzemem neyde varmış? M K üç plastik silah modülü. Tekrardan o sayfaya bir alacağım size. Şöyle hemen geçiş yapıyorum. Şimdi biz de ne, ne demiştik? M K üç BlasTech silah modülü değil mi? Burada İngilizce girilmiş. O yüzden İngilizcesini yazacağız. M K üç BlasTech desem zaten çıkacak. Şimdi bu tabii ki de güncellenmemiş hali. Burada bize value, scrap bir de notlar koymuşlar. Value bize e, bu ekipmanın parçalandığında kaç puan vereceğini gösteriyor oradaki. üç yazıyor ya mesela üstünde. Burada bir yazıyor ama e, burası tam güncellenmemiş. E, çünkü o bizim biliyorsunuz Lonca'nın etkinlikleri değiştiği için burası da biraz değişti. Burada mesela bir yazıyor ve scrap yani parçalanma, e, parçalanmasını istiyor musunuz'a çarpı koymuş. Hayır demiş. Mesela burada bu güncellenmediği için aslında e, bunu biz parçalayabiliriz. Hani bu eski kaldığı için. Diğer bir e, modüle bakacağım ben hemen. Diğer bir ekipmanıma bakacağım. Mesela ne diyor burada? M K üç Biotech Implant. Bende iki yüz altmış dokuz tane varmış. Bunu yazalım. M K üç Biotech Implant. Bakın üç verir diyor. Value'su doğru, üç veriyor. Ve scrap yapayım mı, parçalayayım mı? Evet demiş. Mesela bunu parçalayabilirsiniz. Yani bunu kullanabilirsiniz diyor oyun size. Önceki dediğim gibi o zaten bir yazıyor. Muhtemelen orada bir hata oluştu. Peki size scrap'i her zaman önermeme nedeni ne olabilir? Örneğin mesela value'su, yani size katkısı yüksek. Örneğin çok fazla veriyor. Mesela Bronzium Wiring'den örnek verelim. Ee, burada örneğin ben yine oyundan Bronzium Wiring'e giriyorum. Mesela bende en çok ne varmış? M K beş Fabritech Datapad. Bu mesela Bronzium Wiring için alabileceğiniz en iyi ekipman. M K beş Fabritech. Bakın. Burada zaten ne diyor? Best value diyor. Yani ne diyor? En iyi buradan, e, yararı buradan sağlarsınız diyor. Bundan. Ve Farmed on L S yedi B diyor. Bu yani Light Side L S dediği. yedi B de işte yedi B nodülü. Bu M K beş Fabritech Datapad'i siz buradan farmlayabilirsiniz. Buradan kazanabilirsiniz diyor. Şimdi bunların elde etmenin birçok yöntemi var. Öncelikle Lonca mağazasından elde edebilirsiniz. Lonca mağazasından kazandığınız Lonca tokenleri sayesinde bunları alabilirsiniz. Ama hepsine değil, işinize yarayanları. Hangisini işine yarayacağını buradan kontrol edebilirsiniz. Value'suna bakın önce. Hani size ne kadar kazandırıyor. Oyuna girin. Oradaki Scavenger'a tıklayın benim yaptığım gibi ve value'suna bakın. Ve sizde en çok olanlara bakın. Daha sonradan gelin buraya ve parçalanmaya uygun mu ona bakın. Eğer ikisi de uygunsa, yani hem size katkısı hem de parçalanması uygunsa ikisini de yapın ve parçalayın. Şimdi tekrardan sizi oyun ekranına alacağım ben. Ee, buradan çünkü göstereceğimizi gösterdik. Dediğim gibi burada, e, Carbonite Circuit Board, Bronzium Wiring, Chromium Transistor, bu şekilde bizden istediği materyalleri biz toplayacağız ve karakterimize rölik atlatacağız. Tekrardan oyun ekranına geçelim. Örneğin mesela bende yeterli parça var ama ben yine de göstereceğim size. M K beş Fabritech Veripad'i. Ne diyordu? En iyi value diyordu bize, yani en iyi yararı buradan sağlarsınız diyordu. Mesela bende yüz altmış tane var zaten ama şöyle göstermek için bir on tane yapacağım. Şöyle on tane aynen. Mesela dönüştür diyeceğim. Şu anda benden kırk beş tane bunu alacak. kırk beş tane Fabritech Datapad alacak benden. Onun yerine on tane bronz elektrik tesisatı verecek. Bakın verdi, yüz yetmiş oldu. Daha sonra benim zaten yeteri kadar karbonit devre lev-, levham vardı ve güçlendireceğim şimdi. Benden on bin kredi ve, e, kırk tane bundan isteyecek ve bakın Dash Rendar artık Rölik bir seviyesine ulaştı. Gördüğünüz gibi galaktik enerjim de arttı Dash Rendar geliştiği için.
Şimdi ben Rölik ikiye geldim ve benden farklı bir şey istedi. Neymiş bu? Parçalı sinyal verisi. Şimdi bu da arkadaşlar yine sizin Rölik kasmanıza gerekli olan bir materyal. Peki bunu nereden kasacağız? Yine o Scavenger'dan mı, hurdacıdan mı? Hayır. Bunun yeri farklı. Arkadaşlar bu size kantin savaşları sekiz kısmında açılıyor. üç tane farklı sinyal datası var. Tıpkı o sitede gösterdiğim gibi. Ve seviyeler ilerledikçe Rölik seviyeleri bunların hem sayısı hem de çeşitliliği artacak. Sizden istediği miktar da aynı şekilde artacak. Bakın burada ben bir tane savaş yaptığımda on altı kantin enerjisi isteyecek. Ve ya iki gelecek ya da hiç gelmeyecek. Gelmeyebilir, gelebilir. Ve bizden kaç tane istiyordu burada bakıyoruz. on beş tane istiyormuş. Ben de altmış altı tane var. Ben daha, çünkü daha önceden farmlamıştım. Buradan örneğin geleceğim. Ben on beş olana kadar farmlayacağım. Bütün kantin enerjimi buna harcayacağım. Zaten biliyorsunuz. Biz, e, kristalimizi iki şeye harcayacağız. Bu yüze gelene kadar, yani günde üç kere normal enerji farmlayacağız. Ve eğer ihtiyacınız varsa ve kristaliniz fazlaysa da bunu iki yüze gelene kadar yine üç kere yüz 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 alana kadar farmlayacaksınız. Ve bu kantin enerjisiyle birlikte de buradan gelip bizden istediği parçalı sinyal verisini toplayacağız. Ben de zaten olduğu için ben yapmıyorum. Bu şekilde alacaksınız. Ve hazır olduğunda yine Bronzium Wiring gördüğünüz gibi ne yapmıştık karbonit devre levhasında? Burada yine bende olanlara ve value'yu en üste çektim. Atıyorum bu var. Uygun mu diye siteye gidip bakıyorum. Uygunsa parçalıyorum. Value'su da iyi. Ve burayı kasıyorum. Bütün ekipmanlarımı topladım. Ve Rölik ikiye geçiyorum şimdi. Bu şekilde Rölik iki yaptım. Ve yine gücüm arttı. Şimdi Rölik üç yapacağım. Rölik üçte yine aynı şeyler. Aslında farklı ekipman gelse de olay tamamen aynı. Bakın bu sefer Chrome transistör istedi benden. Hurdacıma giriyorum. Yine bakın burada mesela hurdacıda yine bunu, e, size taktiğini vereyim. Blastech yedi Chrome transistör için en iyi ekipmandır arkadaşlar. Çünkü bir tane parçaladığınızda size yüz elli veriyor. Bakın. Şurada bir tane arttırdığımda üç geliyor. Yani on tane versem burada otuz tane, hatta otuz üç tane, e, Chrome transistör gelecek. Bunları gördüğünüzde farmlayın. Bunu kesinlikle farmlayın. İşte, e, şeye gelir. E, lonca mağazasına gelir. Oradan farmlayabilirsiniz. Gördüğünüz yerde alın bunları. Bu yine bende yeterli sayıda var. Burada eksik sinyal verisi devreye girdi. Bu da yine aynı şekilde kantin savaşları sekiz F'de sekizinci kısımda bulunabilir. Aynı şekilde önceki anlattığım mavi sinyal datayla aynı mantığa sahip. Yine buradan, e, kristal alarak veya günlük kantin enerjinizle burayı farmlayacaksınız. Bizden kaç tane istiyor? on beş tane. Bizde var. Rölik üç yaptım.
Burada Rölik dört için yine aynı malzemeleri istiyor ve bende var. O yüzden buraya girmeyeceğim. Rölik dört yapacağım. Ve bundan sonra da farklı bir konuya parmak basacağım. Şimdi Rölik dört yaptım Dash Rendar'ımı. Rölik beş yapabilirdim ama yeterli malzemem yok. Bugün kantin enerjimin hepsini aldım. Bakın mesela burada beşinci bir, e, şey geldi. Sinyal verisi geldi. Yani üçüncü daha doğrusu. Buradaki üçüncü bir sinyal verisi geldi. Bu da yine aynı şekilde sekizinci kısımda bulunuyor. sekiz G'de kantin savaşları ve bu da aynı şekilde farmlanıyor. Bundan on beş tane istiyor ama çok istemiyor. Bunları da mesela ben yarın, e, kantin enerjim olduğunda gideceğim. Bunu farmlayacağım, yirmiye çıkaracağım. Bunu farmlayacağım, yirmi beşe çıkaracağım. Bunu farmlayacağım, on beşe çıkaracağım ve buradaki ekipmanlarım da yeterli olduğu için aynı şekilde bu da Aurodium soğutucu. Bu da yine bizim Scavenger'dan, hurdacıdan elde edebileceğimiz bir şey. Bunları ben hazırladığım için şu anda yapmıyorum. Ve Rölik beş olacak. Peki kaçıncı röliğe kadar ilerletmeliyiz? Hangi karakterlere rölik basmalıyız? Arkadaşlar, şimdi rölik malzemeleri gerçekten hem gittiğiniz yol münasebetiyle hem de, e, parçaların toplanmasından dolayı çok uzun ve yorucu bir süreç. O yüzden her karaktere, hani kafanızın estiği karaktere rölik basamazsınız ya da onu ekipman seviyesi on üçe çıkaramazsınız. Çünkü bu sizi çok fazla geri düşürür. Sen neden Dash Rendar'a bastın be adam diye soracak olabilirsiniz. Neden? Arkadaşlar çünkü ben Starkiller'a gidiyorum. Bunu biliyorsunuz. Önceki videoda bahsettim. Bakın Starkiller'a ne istiyordu bizden? Kyle Katarn, Darth Talon, Mara Jade, Dash Rendar. Bunları zaten üçünü ben Rölik beş yapmışım. Bunu da Rölik beş yaptığımda bu ne demek oluyor? Starkiller açılacak demek oluyor. Evet arkadaşlar, Starkiller'ı açacağız. Birlikte yapacağız. Burada açacağız. Merak etmeyin, buradayım. Ve çok az kaldı. Belki sonraki videoda eğer Grand Arena videosu gelmezse onda olur. Veya Grand Arena videosu gelirse bir sonrakinde olur. O Starkiller buraya gelecek. Buradayım ve buradayım diyecek Starkiller size. Evet, bu mesajın hiçbir siyasi ayağı yoktur arkadaşlar. <laughs> Tamamen mizahidir. Evet, örneğin biz yine konumuzdan sapmayalım, konumuza devam edelim. Hangi karakterleri rolleyeceğiz diyorduk. Ben mesela Starkiller'a gidiyorum. Starkiller'a geldiğimde burada benden ne istiyor? Saydım karakterleri Rölik beş yap diyor, sana Starkiller'ı vereyim diyor. Tamam, mantıklı. Ben Starkiller'a gideceğim için bunları Rölik yaptım. Peki başka ne olabilir? Örneğin mesela Galaktik Efsanelerden bahsetmiştik. Her ne kadar bu Galaktik Efsanenin benim anlattığım zaman, e, gidişatı bizim Yüce Lider Kylo Ren ya da, e, Sith Eternal Emperor olsa da Yeni e, akın mantığı değiştiği için artık mesela her ne kadar zor gidilse de e, Hutt Jabba bayağı önemli bir önem arz ediyor burada. Mesela burada görüyorsunuz birçok gereksinim var. İşte Rölik yedi, Rölik üç, Rölik beş falan filan bir sürü bir sürü bir şeyler istiyor. Buralarda kullanabilirsiniz. Öncelikle kendinize bir hedef vereceksiniz. Bakın ben mesela hedef verdim kendime. Dedim ki arkadaş ben Starkiller'ı açacağım. Neden? bir. Güçlü karakter. Kendisi galaktik efsane yok ediyor. Mesela Rey geldiği zaman karşısına, e, Rey'in o işte Ben Solo, Rey ve yanında herhangi bir aydınlık taraf tank karakteri ya da iyileştirici karakteri. Takımı genelde bu oldu üç ve üçlerde Grand Arena'da. Starkiller paramparça ediyor arkadaşlar. Palpatine liderliğinde yanına Mara Jade artı Starkiller koyuyorsunuz. Kafalarına filo gemisi indiriyor arkadaşlar. Filo gemisi. Ve bunun oyunu da var. E, oyunda da gerçekten hem de benim sevdiğim de bir karakter. Yani hem güçlü olması bu karakteri kasma hedeflerimden birisi hem de sevmem. O yüzden ben bunun karakterlerini kastım ve Rölik beş yaptım, bunu açacağım. E siz tabi dediğim gibi burada mesela gemi de gidebilirsiniz. Executor'un öneminden bahsettim ben size. Örneğin burada mesela ben bazı koşulları tamamlamışım ama e, örneğin ne olabilir? Darth Vader'ın Rölik beş mesela Rölik yedi yapmamı istiyor. Amiral Piett Rölik sekiz istiyor. Boba Fett Rölik sekiz istiyor. Ben bunları tamamladığımda burada Executor'u açabileceğim. Ve şöyle güzel bir e, yönü var bunun. Bazı buradaki serüven ağacındaki kısımlar birbiriyle sinerjisi olan yerler. Nasıl? Örneğin mesela burada benden ne istiyordu? Ee, gereksinim ağacına tekrar gelelim. Darth Vader'ı Rölik yedi istiyordu değil mi? Şimdi Darth Vader'ı Rölik yedi isteyen ya da belki de Rölik sekiz isteyen artık veya daha az isteyen neresi var? Mesela ben buraya geliyorum, bakıyorum. Aa, Darth Vader Rölik yedi istiyor, bakın. Ortak bir nokta buldum. Ya da mesela Hutt Jabba. Ona giderken mesela burada bizden bazı ödül avcılarını istiyor değil mi? Ben ödül avcılarını kasarken aynı zamanda mesela Executor'a gittiysem bunlarla takım yapabilirim. Yani sinerjisi var. Yani demek istediğim, serüven ağacında ya da galaktik efsanede bir yere gidiyorsanız ikinci hedefiniz her zaman ona en yakın gitmek olmalı. Yani ona en yakın diğer serüven rehberinin ağacındaki kısım ne olabilir? Sinerjilerini bulmanız lazım. Tabii ki de bu hani sizin istekleriniz doğrultusunda da değişebilir. Hani ben ona gitmek istemiyorum kardeşim, ben atıyorum R'ye gitmek istiyorum Allah korusun diyebilirsiniz. Yapmayın böyle şey. <laughs> Şaka bir yana evet diyebilirsiniz ama bu sizi çok fazla yorar arkadaşlar. Yani e, vakit nakittir hesabı. Bu oyunu zaten hızlıca oynayabileceğiniz bir oyun değil biliyorsunuz. Aylarınızı yıllarınızı vermeniz gerekiyor bu oyuna. Çünkü koleksiyon mantığına ilerleyen bir oyun. E, o yüzden hani gidiyorsanız ve hesabınızın hızlı güçlenmesini istiyorsanız sinerjisi olan yerlere gitmeniz sizin yararınıza olacaktır.
Örneğin mesela ben Starkiller'ı açtım açacağım. Çok az kaldı. Ve artık aslında bir ağacı da bitirmiş olacağım burada. E nereye gideceğim? Şimdi ben aslında başta söylediğim gibi e, Sith Eternal Emperor'a yakınım. Neden yakınım? Karakter olarak yakınım. Mesela Jedi Şövalyesi Anakin'im Relic beş, Darth Vader'ım yine Relic'li, İmparator Palpatine'im e, Relic'li. Bunlara sadece Relic'li diye çıkarmak kalıyor. Ve burada Amiral Piett vesaire kalıyor. Mesela bak Amiral Piett Relic beş istiyor değil mi? Az önce ben bir yer gösterdim. Tanıdık geldi mi? Bakın Executor oyunun en iyi gemisi dedik. Bakın burada Amiral Piett Relic sekiz. Yani ben önce Sith Eternal Emperor'a da gidebilirim, Executor'a da gidebilirim. Bu benim tamamen tercihime kalmış bir şey. Ben Executor'a gitmeyi düşünüyorum. Ki Sith Eternal Emperor'a daha yakın olmama rağmen. Neden? Çünkü orada daha kasılı karakterlerim var. Ama neden buraya gidiyorum? Çünkü ben evet oraya gittiğimde Grand Arena için ya da işte Lonca Savaşları için güzel bir takımım olacak. Evet. Ama ben buradan kristal kazanamayacağım. Yani Grand Arena bana her ne kadar kristal verse de e, burası benim direkt filo savaşlarında daha ileriye gitmemi sağlayacak. Ve örneğin orada birinci olmaktansa Grand Arena'da burada her gün ilk beşe ilk dörde girdiğimi düşünün. Bakın şu anda yirmi dörtteyim mesela. Girebilirim. Ee, ilk ona da girdiğim oluyor ama ilk yirminin içerisinde rahat oluyorum. Bakın buradaki ödüllere bakıyorsunuz. Bakın üç yüz yirmi beş. Şimdi yüz almak var arkadaşlar. üç yüz yirmi beş üç yüz elli almak var her gün. E, Grand Arena'da bir kere birinci olsanız bile ne kadar alabiliyorsunuz ki? yedi yüz elli mi? bin mi? Burada siz üç gün üçüncülük alsanız, dördüncülük alsanız zaten çıkarıyorsunuz bunu kafadan. O yüzden gemi kristal kasma açısından en önemli şey. Ben de o yüzden rölikli karakterlerimi Executor'a gitme yönünde ilerleteceğim artık. Sadece arada sevdiğim için ve güçlü olduğunu bildiğim için Starkiller'a gittim. Yapmaya da bilirdim. En başından itibaren Executor için gerekli karakterleri kasabilirdim. İşte Bosku Relic beş yapabilirdim, I G seksen sekiz yapabilirdim, Dengar'ı yapabilirdim. Çünkü neden? Bakın üç tane Relic beş. O takımda dört tane istiyordu benden. üçü buradan gitti bile. E bir de Darth Vader'ı birine Relic beş yapana kadar sürede Relic yedi yaptığımı düşünün. Bakın burada iki tane karakter kalıyor. Aslında bunu da açmış olabilirdim yani. Belki de hata yaptım. Bilemiyorum. Ama ben sevdiğim için, biraz daha hani keyif alarak oynamak istediğim için, adamların kafasına filo gemisi indirmek istediğim için Starkiller'a gittim. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani hangi karakterlere rölik kasmanız gerektiği tamamen sizin istekleriniz doğrultusunda da olabilir. Ama bence hani benim naçizane tavsiyem hem isteklerinize kulak verin hem de bu serüven ağacına kulak verin ve onların ortak noktalarını bulun. Oradaki karakterlere göre rölik basın. Bu size hem oyundan keyif verecektir, keyif almanızı sağlayacaktır oyundan, hem de hızlı ilerlemenize neden olacaktır. Burada gördüğünüz üzere ben Dash Rendar'ı e, Relic dörde çıkarttım.
Ve Rölik beş yapacağım yakında. Keşke e, Rölik beş yapabilseydim de yetişseydi e, Grand Arena'ya. Biliyorsunuz Grand Arena bugün kayıtları başladı. E, Rölik beş yaptığım zaman Grand Arena'da kullanabilirdim ama yetmiyor malzemelerim ve iki yüzde kristal vermek istemiyorum. E, çünkü çok fazla iki yüz, yani yüze kadar almanız gerektiğini söylemiştim. Yapacak bir şey yok. Bu Grand Arena'da Rölik dört şekilde takılacak. Sanırım bahsetmem gereken her şeyi bahsettim Rölik rehberi hakkında. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğitici bir video olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Abone sayımızın artması videolarımızın daha fazla insana ulaşması demek ve daha fazla insana ulaşması demek daha büyük bir topluluk haline gelmemiz anlamına geliyor. Videodan keyif aldıysanız arkadaşlar beğenebilirsiniz, e, paylaşabilirsiniz videoyu. O zaman önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Esenliklerle kalın.
I think the girls with their nails done now.